Tamam biz kullanırız. Tamam. Açık mikrofon.
Ama onlar da sayılmıyor. Hayır, sayılmıyor orada da. Bak, Divan el kaldırmadı diyorlar, yazmıyor. Ben el kaldırmadım, yazılmıyor. Böyle bir şey olur mu? Çekimser, çekimser olduğunu söyleyecek abi.
El kaldırmadığı zaman zaten kabul etmiş oluyor.
El kaldırmayan normalde kabul etmiş, Ama saymıyor.
kabul etmiş oluyor.
Saymıyor. Saymıyor. Saymayız. Mesela divan el kaldırmıyor. Divanı yazmıyor. Şimdi ben el kaldırmadım. Normalde yazılıyor.
Genel yani.
Abi saçma sapan.
Milletin götüne şey oynuyor. Burada bir şey yapıyor. Ondan sonra çekiyor ters dönüyor. Resmi neyse olsun. Abi şu dakikadan itibaren resmi neyse olsun. Gelmeyen de yok yani. Mazeret zaten.
Gel gel böyle gel. Mustafa Başkan gel ya gel. Bir şey olmaz gel ya. Gel.
Kıymetli meclis üyeleri, değerli basın mensupları, saygıdeğer misafirler, oturumu açmadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yoklama yapalım.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaispir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgen, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Tombuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergül, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cüngözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaşlı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Sedat Gül, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özder, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülkü, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Evet, çoğunluğumuz vardır, oturumu açıyoruz. Mazeret dilekçesi.
Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na on dört Ekim iki bin yirmi bir Perşembe günü saat on dörtte yapılacak olan Büyükşehir Belediye Meclis toplantısına raporlu olduğumdan dolayı katılamayacağımdan mazeretli sayılmamı arz ederim. Yasemin, Şu, Yasemin Şule Özülkü, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi.
Mazeret dilekçesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Değerli meclis üyeleri, bir önceki meclis tutanakları siz kıymetli meclis üyelerine dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı var mı? Yok, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı konuşmak isteyen var mı? Yok. Var. Buyur Mustafa Bey.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyesi dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün RTÜK arazisiyle ilgili yapmış olduğum konuşmada bir yanlış anlaşılma varsa ben hepinizden özür dilemek için söz aldım. Tabii ki oranın trafik yoğunluğunun artacağı ve bir sıkıntı yaratacağı düşüncesiyle eğer bir gün Adanalı hepimizden hesap sorar dediysem de bunun altında hiç kimsenin bir çıkar ilişkisi içinde olduğunu ifade etmek istemediğimi ve varsa da bununla ilgili bir yanlış anlaşılma hepinizden ben bütün meclis üyeleri, üyesi arkadaşlardan özür dilemek istediğimi saygılarımla sunarım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey'e. Evet arkadaşlar, gündeme geçiyoruz. Gündemin on altıncı maddesi.
Sayın Başkan, gündemin
otuz altı.
otuz altıncı maddesi bir teklifi içeriyor. İmar ve Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesi.
otuz beşi yaptık onu. Evet, İlgili Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz yedinci madde komisyon raporunu kapsıyor. Bağlayıcı bölümünü okuyalım.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Adana Karataş Tarıma Dayalı İhtisas Su Ürünleri Organize Sanayi Bölgesi'nde yüzde on beş hisse payı oranına göre kurucu üyelik, katılma payı ve müteşebbis heyetinde yer alacak kişilerin belirlenmesine ait teklifin birinci asil üye Zeydan Karalar, ikinci asil üye Necip Topuz, birinci yedek üye Ozan Gülaçtı, ikinci yedek üye Lütfü Ceyhan şeklinde kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komu, komu, komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Komisyon raporunun kabulü.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz sekiz.
İşletme hakkı süresi on iki sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek olan Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait Seyhan İlçesi Şakirpaşa Mahallesi Merkez Otogar içerisinde bulunan tapuda dokuz yüz kırk altı ada iki yüz yetmiş bir parsel nolu taşınmaz üzerindeki otopark alanının devir süresi sonunda yapılan ve yaptırılan bütün muhdesatların herhangi bir ücret ve bedel konu edilmeksizin belediyeye devredilmesiyle otopark alanının parkmetre işletmeciliğinden elde ettiği aylık, yıllık brüt cironun yüzde on beşini aylık olarak her ayın yirmisine kadar Büyükşehir Belediyesi'ne ödemek üzere Yeni Adana İmar İnşaat Ticaret Anonim Şirketi'ne beş yıl süreyle devriyle otopark alanının parkmet, parkmetre işletmeciliğinin adı geçen şirket tarafından yasa ve mevzuat çerçevesinde işletilmesine veya işlettirilmesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Evet, kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz dokuz.
otuz dokuz.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Tapaba Höyüğü Arkeopark çalışmaları içerisinde devamlılığı öngörülen arkeolojik kazılarla ilgili ihtiyaçlara dair taahhüt edilmesi gereken taleplerden meydana gelen ilgili ortak hizmet protokolünün imzalanabilmesi için Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'a yetki verilmesine ait teklifin idareden geldiği şekliyle kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, gündemin bundan sonraki maddeleri, teklifleri içeriyor. Gündemin kırkıncı maddesi İmar ve Bayındırlık, Kentsel Yenilenme, A B ve Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesi.
Evet, komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin kırk birinci maddesi İmar ve Bayındırlık, Kanunlar, Çevre ve Sağlık Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin kırk ikinci maddesi İmar ve Bayındırlık, Kadın Erkek Eşitlik, Kent Ekonomisi Komisyonlarına havalesi.
Evet, havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin kırk üçüncü maddesi İmar ve Bayındırlık, Sosyal Hizmetler, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin kırk dördüncü maddesi İmar ve Bayındırlık, Kırsal Kalkınma ve Turizm Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kıymetli meclis üyeleri, bir sonraki meclis toplantımız sekiz Kasım iki bin yirmi bir Pazartesi günü saat on dörttedir. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz.